Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere IP routing uygulamasından, routing protokollerinden genel olarak bahsediyor olacağım. Genel şablonlarla zaten youtube.com'da /tatar190 veya Gökhan Tatar yazdığınız takdirde direkt orada genel routing uygulamaları, routing terminolojisi hakkında çok detaylı birkaç tane videom bulunmakta ama burada da çok yüzeysel de olsa bir girizgah yapacağım. E serisi ürün ailesinde nasıl routing konfigürasyonu yapılıyor? Statik ve dinamik routing burada nasıl gerçekleştiriliyor? Ve genel topoloji üzerinde bu durumu nasıl yorumlayabiliyoruz? Routing konusu özelinde bunlardan bahsediyor olacağız. IP routing konusu, hemen referans topolojimize baktığımızda şimdi otomatik olarak DHCP'den IP alan bir cihaz. Burada kenar switchlerimiz var. Omurga switch'imiz var. Bu kenar switchlerden omurga switch'e olan yönlendirmeyi göz önünde bulundurduğunuz zaman kenar switch'ten omurgaya bir gateway girmek zorundayız. Omurga switch'imizin üzerinde de bir routing protokolü olmak zorunda. Niçin? Gördüğünüz gibi VLAN 100, 200, 1, 2 ve 10 olmak üzere 5 adet farklı VLAN var. Ve hepsi farklı IP segmentlerinde. 10'lu, 100'lü, 200'lü, 10.1'li, 10.2'li, 10.10'lu subnetlerden farklı networklere sahip. Haliyle cihazlar arasında bir kere routing protokolü ihtiyacımız var. Farklı networkler olduğu için. Statik ve dinamik olmak üzere routing protokolleri kendi içinde bir kere ikiye ayrılıyor. Statik routing protokolde ekranda gördüğünüz gibi cihazın Global Configuration modunda A cihazından B'ye ya da 1 numaralı cihazdan 2'ye, 2 numaralı cihazdan 1 numaralı cihaz yönüne static routing yazmalısınız. Yani IP route 10x bla bla, IP route 10x bla bla ama biri 100.2'ye, biri 100.1'e gidiyor. VLAN özelinde de routing yaptırabilirsiniz. Static routing. Dinamik routing'i de VLAN özelinde yaptırabilirsiniz. Bu tamamen topolojinizi nasıl kurmak istediğinizle ve ihtiyacınız olan yönlendirme protokolünün detayıyla alakalı. Şimdi static route'da bütün rotalar, gidilmesi istenilen rotalar manuel, elle girilir, elle geri kaldırılır. Dinamik routing'i burada statikten ayıran en önemli özellik, dinamik routing'de rotaları siz sadece cihazın kendi üzerindeki direkt bağlı olduğu portları ya da direkt bağlı olduğu IP networklerin rotalarının isimlerine girersiniz. Yani network range'ini girersiniz. Otomatik olarak komşusunda aynı rotadan varsa komşuluk ilişkisi kurar. Dinamik routing protokoller de kendi içerisinde alt başlıklara ayrılır. Interior Gateway Protocol, Exterior Gateway Protocol diye. Bunlar da kendi içinde RIP, OSPF, BGP protokolleri olmak üzere genelde 3 protokol kullanılır. RIP Distance Vector çalışır. OSPF Link State çalışır. BGP Hibrit çalışır. Bir de EIGRP protokolü var ama sadece Cisco based cihazlarda Cisco'nun generate ettiği bir protokol olduğu için burada yer almıyor doğal olarak.
RIP protokolü distance vector, yani mesafe bağımlı çalışır. Burada gördüğünüz gibi A cihazından B cihazına gidileceği zaman hangi yoldaki band genişliği daha yüksekse onu referans alır. Yani burada ISP'den remote office'e bir üstteki bir de alttaki yol var. Üstteki yolda daha fazla router geçse bile band genişliği daha yüksekse gider onu tercih eder. Hop count'a bakar yani. Geçilen router sayısı. OSPF'te, OSPF routing protokolünde ise bu tamamen linkin durumuna bakar. Özür dilerim, az evvel RIP'te yanlış söyledim. RIP'te geçilen hop count'a bakar. Band genişliğine bakmaz. Yani kaç adet router daha az yoldan geçebiliyorsa hedefe giderken, source'tan, kaynaktan hedefe giderken, örneğin yukarıdaki rota 4 megabit bağlantı hızına sahip uçtan uca, aşağıdaki rota 1 megabit. Yukarıdaki rotada daha çok cihaz varsa, aşağıdaki rotada daha az cihaz varsa, aşağıdaki rotanın band genişliği düşük olmasına rağmen aşağıdaki rotayı takip eder. Ve oradan source ve destination'a gider. Source ve destination yönünde iletişim izlenir. OSPF'te linkin durumuna bakılır. Linklerden hangisi daha optimum durumda ise, daha aktif kullanılabilir durumda ise onu tercih eder. Ve linkin durumuna göre hareket eder. Link State protokolde OSPF'te ortak bir algoritma var. Shortest Path First. Spanning Tree'deki gibi burada da bir algoritma söz konusu. OSPF genel olarak LSDB paketleri, Link State Database paketleri ile iletişim kurar. Ve routerlar arasında bu iletişimi kurarken bu ortak database'i paylaşır. Cihazların en yakın hop count'unun neresi olduğunu, en yakın cihaza hangi connection tipiyle 10 megabit mi, 100 megabit mi, E1 hatla mı, T1 hatla mı bağlı, bunların bilgisine göre bir değer ortaya çıkartır ve bu cost değeridir bunun adı. Cost değeri de formülize edersek cost eşittir referans bandwidth bölü interface bandwidth'tir. Haliyle bu değerlerin ışığında OSPF birçok matematiksel hesaplamayı da devreye dahil ederek source ve destination networkler arasında ciddi hesaplamalar sonucunda iletişim kurdurtur. BGP protokolü bu iki anlattığım protokolün özelliklerini kullanır, hibrit olarak çalışır. Duruma göre distance vector, duruma göre link state vector, link state protokol gibi davranarak çalışır. BGP aynı zamanda bir ISP protokoldür. O yüzden detayları ciddi anlamda ciddi detay barındıran bir protokoldür. Burada bu durumu özetledim zaten. RIP'le update edeceğiniz zaman networklerinizi baktığınız zaman cihazınızda VLAN tabanlı olarak RIP networklerini anons etmek mümkün.
Redistribution, cihazlarınızda bir cihazınız RIP, bir cihazınız örneğin atıyorum OSPF konuşuyorsa RIP ile OSPF'i birbiriyle konuşturabilmek için, yani farklı routing protokolleri sahip olan cihazları birbiriyle konuşturabilmek için redistribution yapmalısınız. RIP'i cihazlarınızda nasıl enable edebilirsiniz? Omurga ve kenar cihazlarınızda sırasıyla ilgili networkler için ilgili VLAN ayarlarını yapılandırarak konfigüre edebilirsiniz. Nasıl? Örneğin burada router 1 cihazı için VLAN 200 ve 100 özelinde RIP'i aktif edilmiş. Ama önce dikkat edin, global modda RIP'i aktif etmeniz gerekiyor. İkinci cihaza, router 2'ye geçip hangi VLAN'lar üzerinde RIP protokolünü kullanarak yönlendirme yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Daha sonra show IP RIP komutlarıyla hangi VLAN'lar için RIP aktif edilmiş, hangi VLAN'lar için enable veya versiyonu belli veya hangi modda RIP paketlerini alıyor ve gönderiyor. Bunları takip edebilirsiniz. Metrik değeri dediği 1. Bu networklere erişilirken bu cihaz üzerinden, router 1 üzerinden 10 0 200 ve 10 1 yüzlü subnetlere erişirken bir adet cihaz geçmiş. O yüzden metrik değeri 1. Show IP route'da da hangi networklere direkt bağlı, hangi gateway üzerinden gidiyor, hangi VLAN'ı ya da hangi networkleri RIP'le öğrenmiş, hangi VLAN'a direkt bağlı olduğunu, connected olduğunu görüntüleme şansınız var. Nasıl konfigürasyon çok basit. Biz kendi cihazımızda ne yapıyorduk? Show IP route dediğimizde bakın direkt olarak hangi networkler varsa üzerinde bu cihazımızın connected, connected, statik olarak gösteriyor. Ben kenar bir cihazıma gidiyorum. Kenar bir cihazımda da aynı ayarları yapacağım. Direkt üzerindeki networkleri, şunlar loopback interface'leri olduğu için görünüyor. Harici olarak default VLAN connected durumda. Ne yapacağım? Bende hangi VLAN'lar vardı? Show VLAN dediğimde 1, 10 ve 99 VLAN'ları. Ben burada VLAN 20 IP adres 2111/24, VLAN 30 IP adres 30 11/24 diye write memory diyerek ben ilgili VLAN'ları cihazımda aktif ettim ve IP adreslerini verdim. Show IP dediğimde IP networklerine bakalım. Management VLAN'ını şimdilik dahil etmiyorum. 10, 20 ve 30 VLAN'larım var. 10 VLAN'ı bu ismini değiştirdiğim için tam görünmüyor. 10, 20, 30 VLAN'ları bu şekilde görüntüleniyor. Default VLAN'ım da bu. VLAN 10'un IP adresini de önce no IP adres deyip kaldırıp daha sonra diğer sintakslara uygun bir şekilde yazalım. O da /24 olarak anons ettirelim.
Show IP dediğimde daha anlamlı bir görüntü oldu. 10, 20 ve 30'lu VLAN'lar bir numaralı kenar switch'te bu şekilde ifade ediliyor. Sonra kenar 2 switch'imde de aynı VLAN'ları yapayım. VLAN 10, IP adres 10, 1, 1, bu sefer 2. Çünkü farklı bir cihaz, farklı bir host olduğu için farklı IP adresine sahip olmalı. 20, 1, 1, 2, VLAN 30, 30, 1, 1, 2. Bir de default VLAN'da iletişim kurdukları için bu cihazımın default VLAN IP adresini kaldırıp IP adres 192 168 1 99'du diğeri. Buna da 100 diyelim. Write memory deyip show IP dediğimde IP tablosunda bakın gözlemleyebiliriz. Bu cihazlar birbirlerine zaten 45 numaralı portlardan, uplinklerinden bağlılar. İletişim kurduğunu görüyorum. 10, 1, 1, 1 numaralı porttan unreachable. 2 kendisi ama yine unreachable. Çünkü uplink portlarından bu VLAN bilgileri kenar 1 ve kenar 2 arasında bir kere paylaşılmıyor. Yani tagged diyerek VLAN 10, 20, 30 ve bu 3 tane VLAN'ı tagleyerek uplink portlarından taşımam lazım. Şu anda uplink aktif olan uplink portum benim 45 numaralı portum. Onu da hemen önce göstereyim sizlere. Ezbere hareket etmemek lazım. Her zaman kontrol etmekte fayda var. 45 up olan 45 numaralı porttan uplink'i yap dedim. TRK 1 olduğu için kızdı. Hemen bakıyoruz. Bakalım. 45 dedik. 35 ve 45 olarak LACP yapılandırmıştım ben. Şu anda ona kızıyor vatandaş. TRK 1 dememizde fayda etmedi. Çünkü TRK 2 bu cihazda. Evet. VLAN 20'de de tagged TRK 2 ve son olarak VLAN 30'da da tagged TRK 2. Show run deyip bakın VLAN 10, 20, 30 altında TRK 2 grubu altında taşıdım. Şimdi tekrar ping atmayı deniyorum. 192, 168, 199 default VLAN'da olduğu için attı. 11, 1, 1, 1 karşıdaki cihazım. Yani kenar 1'in VLAN 10 IP adresi. Bakın net unreachable kalktı. Timeout. Karşıdaki cihaza gidiyor ama karşıdaki cihaz kenar 2'ye nasıl geleceğini bilmiyor. O yüzden bu sıkıntı var. Aynısını 20'li network içinde deneyelim. 30 için gerek yok. Mesajın request timeout olduğunu görün. Evet. Çünkü karşıdaki cihaza aynı ayarları yapmadım. Şimdi gidip ilgili VLAN'ları karşıdaki cihazımda da tagleyeceğim.
Hemen bakıyorum. VLAN 20, 30 ve 10 tagli değil. Hemen taglenmesini sağlıyorum. VLAN 10 tagged TRK1, VLAN 20 tagged TRK1, VLAN 30 tagged TRK1. Write memory. Bu ayarları tamamladıktan sonra 11.1.1'e kendisi, 11.1.2 karşıdaki cihaz. Gördüğünüz gibi ping atabiliyorum. Kenar 2'nin üstündeki VLAN 30, 1.1.2'de karşıdaki, yani kenar 2'deki VLAN'ın IP adresi. Bu şekilde yapılandırdığımıza bakın, VLAN'lar arasında iki switch arasındaki iletişimin de tamamlandığını gördük. Son olarak bunları yaptıktan sonra bu VLAN'ları directly connected ama RIP protokolü üzerinden haberleştirdiğini görmek istiyorum. Show IP RIP, RIP'i aktif etmek istiyorum. RIP protokol disable diyor bakın. Önce router RIP deyip cihazımızın zaten RIP routing protokol özelliği varsa aktif edecektir. Gördüğünüz gibi hata vermedi. Yani RIP desteği mevcut cihazın. Sonra show IP RIP dediğimde aktif ettim. Hiçbir komşusu yok diyor. Çünkü karşısındaki cihazda RIP protokolü default olarak kapalı. Bunda da açmam lazım. Show IP RIP, kenar 2'ye bağlandım. Router RIP enable dedim. IP routing'i önce açman lazım diyor. Açalım. Hay hay. Açtık. Tekrar enable ettik. Show IP RIP dediğimde bakın burada da gözükmüyor. Sebebi routing protokol hangi VLAN'ları, hangi network'leri RIP protokolüyle anons edeceğimizi söylemedik. En önemli kısım bu. Önce aktif etmek zorundayız tabii ki de. Birinci öncelik burada. İkinci öncelik routing protokolü cihazda enable olmalı. Üçüncü öncelik, yani önceliğimiz sıralamasında üçüncü aşama, bütün ilgili VLAN'lar için RIP ile anons edilmesini istediğimiz VLAN'lar için routing protokolü açmak. Geliyorum VLAN 10 IP RIP demem yeterli. Dersem hem versiyon 1 hem versiyon 2 çalışacak. Enter. VLAN 20 IP RIP, VLAN 30 IP RIP. Peki bunu yaptıktan sonra herhangi bir sonuç görebilecek miyim? Bakın kendisi üzerinde RIP interface'lerini görüyor. Kendi RIP interface information'da bu VLAN'lar için versiyon 2'nin send ve receive'de sadece versiyon 2'nin aktif olduğunu ve bir metrik değerine bir cihaz geçtiğini ama peer komşuluk ilişkisinde henüz karşıdaki cihazda bu bilgiler, yani VLAN'ların hangi VLAN'ların RIP ile anons edileceğini girmediğim için görüntüleyemiyorum. Peki show IP route dediğimde bakalım neleri görebiliyorum. VLAN 10 20 30'un VLAN'ın 10 20 30'un direkt bağlı olduğunu gözlemleme şansım var. Metrik değerleri de 1.
Kendisinin direkt 0 gösteriyor. İkinci cihazım, pardon, kenar 1'e geçiyorum. Show IP RIP. Burada hiçbir bilgi yok. Show IP route, çünkü VLAN'lar arasında aktif etmedim. Direkt kendi üzerindeki VLAN'lar. Hemen yapıyorum. VLAN 10 IP RIP, VLAN 20 IP RIP, VLAN 30 IP RIP dedim. Show IP RIP dediğimde bakın kendi üzerindekiler ve komşusundan aldığı IP networkleri en son 3 saniye önce update etmiş ve 10'lu ve 20'li network'ü öğrendiğini söylüyor. Şimdi VLAN 30 IP RIP write mem. Show IP route dediğimde bakın neler geldi, artık farklı şeyler var. Onlu network destination network'üm. Oraya giderken 21.1.2'yi kullandın. 20'li VLAN'la oraya bağlısın ve routing'in tipi RIP. Oraya giderken 4 metrik geçtin diyor. Oysa ki ben direkt directly connected cihaz bunlar. Direkt birbirlerine bağlı olan iki switch. Böyle haberleştirdim. Ama default olarak versiyon 2 IP summarization yaptığı için iki farklı network geçip onun da arkasına iki farklı network varmış gibi dört tane router geçmiş gibi algılayarak metrik değerini böyle yaptı. Bunlara müdahale etmek için summarizasyonu aktif etmek lazım. Ve cihazlarda bu networkleri 10.0.0.0 değil 11.1 diye 12, 21, 31 olarak anons et demek lazım. Şurada olduğu gibi. Temel sorun bu. 30.00'da bakın 4 network geçtiğini zannediyor. Oysa ki öyle değil. Dolayısıyla kenar switchlerde ya da switch mantalitesinde omurga cihaz olmadığı sürece A ve B lokasyonu, yani farklı WAN networkleri arasında iletişim isteniyorsa ancak Dynamic Routing protokoller aktif edilmeli. Lokal networklerde iletişim için, yani farklı VLAN'ların birbiriyle iletişim kurabilmesi için RIP gibi, OSPF gibi routing protokollere lokal area networklerde ihtiyaç yok değerli arkadaşlar. Haliyle bu uygulamanın özünde de aslında bunu anlatmaya çalıştım sizlere. Gördüğünüz gibi bir metrik karmaşası yaşayabilirsiniz. Şimdi diğer kenar iki switch'inde de gerekli kontrolleri yapalım. Konsolumu hemen ona taktım. Show IP RIP dediğimde bakın last update'ler, last ticket'ları gösteriyor. Show IP route dedim. Gördüğünüz gibi show IP RIP komşuyu göster dedim. Ona bağlantısını gösterdi. Genel duruma bakalım. Bakın bu komşusunda bu networkler var. En son update olduğu, şimdi update gelmediği için o arada denk gelmiş. Show IP RIP Interface durumunda kendi interface'ine ya da VLAN özelinde de bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi versiyon 2 çalışıyor. Router RIP dedikten sonra auto summary özelliğini devre dışı bırakabilirsiniz. Distance değeri girebilirsiniz. Redistribution için de bunun için de çalışabilirsiniz. Redistribute et. Neyi? Connected olduğumu, statik olduklarımı, direkt bağlı olduklarımı route map yap. RIP'i gibi. Yani üzerine directly connected bağlı olan linkleri de, statik bağlı olan bizim girdiğimiz linkleri de bu şekilde redistribution'a dahil edebilirsiniz. Nedir redistribution? OSPF veya bir başka routing protokolle kendi üzerindeki RIP ile öğrendiği networkleri OSPF'ten kabul etmesi için, karşıdaki cihaz OSPF konuşuyorsa RIP'ten gelen bilgileri anlayacağı dile çevirebilmesi için bir nevi burada translation görevi görüyor. Yani çevirici mantığıyla protokoller arasındaki, routing protokoller arasındaki çevrimi yapmak için. Aynı standartları kullanmayan ama ortak olarak amacı farklı networkleri birbiriyle görüştürmek için kullanılan protokolün kendisi. Redistribution operasyonu tamamıyla farklı network protokollerin birbirleriyle iletişim kurdurtmak için aynı dile çevirim için kullanılan bir arayüz protokolü gibi düşünebilirsiniz. Genel kullanım amacı bu. Routing protokollerle ilgili de böyle bir tabloyu kısmen yakaladık gördüğünüz uygulamalarda. Umarım faydalı olmuştur. Routing protokolleri local area networklerde genel olarak kullanılmaz. Local area networklerde inter-VLAN routing dediğimiz sadece LAN networklerin birbiriyle haberleştirmesi için kullanılan lokal bir routing operasyonumuz her daim söz konusudur. Dynamic routing protokollerin en küçüğü olan RIP bile sadece WAN connection'larda kullanılan bir protokoldür. Örnek olarak evimizdeki ADSL modemimiz bile dış dünyaya bağlanırken RIP protokolünü kullanır. Çünkü RIP protokolü çok detaylı özellikleri ve çok yetenekli bir protokol olmadığı için fiziksel router'ınızın RAM ve işlemci gücünde minimum seviyede tükettiğinden bu protokol genelde ev kullanıcıları için modemlerde by default gelir ve biz bunların hiçbir zaman ayarını yapmayız. Otomatik olarak servis sağlayıcı tarafında bu ayarlar otomatik oturtturulur. Umarım herkese faydalı bir session olmuştur. E serisi ürün ailesi içerisinde Layer 2 ve Layer 3 protokollerine dair birçok uygulamayı yaptık burada. Bunları genişletmek tamamen sizlerin çalışmasına ve sizlerin ihtiyacına bağlı. Buradaki protokollerin ve komut sintakslarını referans alarak ciddi hacimli projeler ve POC veya demo tabanlı birçok şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Kablolu tarafta birçok operasyon böyle. Kablosuz tarafta da ilerleyen zamanlarda mutlaka sizlerle bir eğitim videoları paylaşıyor olacağım. Bir aksilik olmazsa. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi uygulamalar, bol çalışmalar.